Selam dostlarım, ben Sultan. Kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda Çankırıca videosu çekmiştim. Şimdi İngilizce <laughs> videosu çekiyorum. Evet, Çankırıca'dan İngilizceye bayağı bir uçtuk şu anda. Herhangi bir Cambly sponsorluğumuz yok maalesef. İnşallah bir gün olur ama <laughs> şu an öyle kendim İngilizce ile ilgili bir şeylerden bahsedeceğim ama Cambly'den bahsetmeyeceğim. Evet, İngilizce bilmeniz için beş nedenden bahsedeceğim size. Öncelikle kendi İngilizce serüvenimden bahsedeyim. Ben Hacettepe Üniversitesi Ergoterapi üçüncü sınıf lisans öğrencisiyim. Ve genel olarak İngilizceyi seviyorum. Çalışmayı ve İngilizce içerikleri takip etmeyi seviyorum. O yüzden İngilizce'de çalışmış <laughs> oluyorum bu sayede. Beni profesyonel anlamda ileriye taşıyan şeylerden birisi dokuzuncu sınıfta İngilizce öğretmenimin yabancı olmasıydı. Bu bana çok büyük bir katkı sağladı. Onun dışındaki bütün İngilizce öğrenme <laughs> çabalarını kendim sarf ettim diyebilirim. Bunun için YouTube'dan bazı videoları izledim. Özellikle yabancı YouTuber'ların vloglarını izliyordum sürekli. Çeşitli uygulamalar kullanıyordum. Duolingo veya Tandem gibi. Bunlar benim için çok yararlı oldu İngilizce öğrenmekte. Bunları peki ben neden öğrendim? Benim hayatımda hangi noktada bana yardımcı oluyorlar? Bunlardan bahsedeceğim. İngilizce bilmeniz için beş neden. Şöyle beş neden. Evet, ilk nedenimiz bilim dilinin İngilizce olması. Şu an üniversitede okuyanlar için söyleyecek olursam, e, tabii ki fizik, kimya, mühendislik bu gibi bölümlerde zaten diller İngilizce oluyor ama sağlık bilimlerinde okuyan veya işte ders dili İngilizce olmayan programlarda okuyan öğrenciler için de İngilizce bence gerekli bir dil. En azından bilmek sizi daha ön plana çıkarabilir diğer arkadaşlarınız arasında. Bunu nasıl sağlarsınız? Hocalarınızın verdiği ödevlerde, makale araştırmalarında Türkçe ile sınırlı kalmazsınız. İngilizce kaynakları aratırken yazmanız gereken anahtar kelimeleri bilirsiniz ve bu size milyonlarca makalenin kapısını açacaktır. Ben bu yüzden İngilizce makale araştırmayı çok seviyorum. Makaleleri tam olarak anlayamasam da makalelere ulaşmam yetiyor. Gerisini Google Translate hallediyor zaten. Onun dışında ders materyallerine de İngilizce bir şekilde ulaşabilirsiniz. Örneğin bizim el rehabilitasyonu <laughs> dersimizde Nabil Abraham diye bir insan var. Kendisi anatomi dersleri veriyor. Bunu hocamız önermişti ama kendisi İngilizce anlatıyor. Ee, ve çok faydalı buluyorum. Türk olarak da böyle bir e, kendisine yakın bir kanal olmadığı için çok avantajlı oluyor. Yine bunun gibi bir sürü hocadan İngilizce şekilde kendi derslerinizi alabilirsiniz. Daha kaliteli eğitimlere ulaşma imkanı sağlıyor ki çoğu sertifikasyon programları da yine İngilizce dilinde veriliyor. Bu yüzden gerekli bir dil olduğunu düşünüyorum. İkinci nedenimiz yurt dışı hareketlilik projeleri. Yani Erasmus olabilir, Avrupa Birliği projeleri olabilir. Bunlara katılmak için İngilizcenizin ortalama bir seviye olması gerekiyor veya zaten Erasmus'un bir sınavı oluyor. Sınavdan güzel bir, geçerli bir not alınca gidebiliyorsunuz. Tabii Erasmus'ta biraz para ödemeniz gerekiyor ama Avrupa Birliği projeleri tamamen ücretsiz oluyor ve eğer seçilirseniz gidip orada <laughs> bedava bir ülke gezebiliyorsunuz. Tabii sorumluluklarınızı yerine getirmek şartıyla. Bu çok güzel bir avantaj. Meslek hayatınıza başladığınızda belki asla elde edemeyeceğiniz bir fırsat ama üniversitede sizin ayağınıza bu sunuluyor. Bence sırf bu yüzden bile İngilizce öğrenilebilir. Bir sonraki sebebimiz de alışveriş konusunda. Ee, Türkiye'de belli başlı çok güzel alışveriş siteleri var. Örneğin Trendyol olabilir, Hepsiburada, N on bir gibi. Ama bunlar bize bazen yetmiyor. AliExpress'ten, Banggood'dan alışveriş yapmak istiyoruz ve burada da otomatik çeviriler <laughs> AliExpress en azından berbat olduğu için İngilizceye ihtiyaç duyuyorsunuz ve e, satıcılarla iletişime geçtiğinizde yine İngilizce kullanmanız gerekiyor. Bu yüzden yine İngilizceyi bilmek, hakim olmak bu konuda size yarar sağlayabilir. Onun dışında ben İngilizceyi şu amaçla da kullanıyor, <laughs> kullanıyorum. YouTube videolarımda e, anahtar kelimeler aratırken İngilizce bir şekilde aratıyorum ki daha fazla içerik önüme çıksın. Daha güzel, daha çeşitli içerikler önüme çıksın ve bunlar arasından seçim yapayım. Türkçe ile Türklerin ürettiği e, içeriklerle sınırlı kalmayın istiyorum. Farklı YouTube kanallarını <laughs> takip ediyorum. İngilizce dilde olanları takip ediyorum. Onların kullandığı yöntemleri de uygulayabiliyorum. Son olarak bir iş edinmek için mutlaka insanlar hani sorar ya, siz iş başvurusuna gidersiniz, her şey çok okey gider ve let's continue in English dersiniz, böyle kalırsınız. Sonra kötü olur yani. O yüzden İngilizce bilmek iş hayatında da sizi ön plana atacaktır. Veya öğrenciyken bile benim bir arkadaşım mesela çeviri yapıyordu ve saatlik para kazanıyordu. Mükemmel bir şey. Bunu da İngilizcenizi bu konuda kullanabilirsiniz ve kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani İngilizce aslında birçok kapının anahtarını açacak bir dil. Çünkü dünyada en çok kullanılan <laughs> dillerden birisi ve birçok insanla iletişime geçmenizi sağlıyor. Çok güzel insanlar tanıdım, çok güzel arkadaşlarım var. Ana dilleri başka bir dil olan birçok yabancı arkadaşım var ve bunları yine İngilizce sayesinde bu arkadaşlıklarımı edindim. Ee, arkadaş edinme konusunda da kullanabilirsiniz. Bu da bonus nedenimiz olsun. Benim İngilizce öğrenmek için, İngilizce bilmek için nedenlerim bu şekildeydi. Peki sizin nedenleriniz neler? Ya da siz neden öğrenmek istiyorsunuz? Veya sizin İngilizce öğrenirken kullandığınız teknikler neler? Bunları aşağıda belirtirseniz sevinirim. <laughs> Tartışabiliriz, konuşabiliriz. Bugünlük bu kadardı. O zaman başka videolar için <laughs> abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Aynı zamanda bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Aşağıya dediğim gibi yorum bırakabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni geldiyseniz hoş geldiniz. O zaman hoşça kalın.